Merhaba konsolum takipçileri, ben Yiğit. Bugün değişik bir şey deneyeceğim. Malumunuz biliyorsunuz benim bir tane Türkiye Geleceğin Yıldızları kadrom var. U23 diye bahsediyorum. Şu anda da karşınızda görüyorsunuz bu genç çocukları. Ben bu kadromla hafta sonu ligi elemelerine katılacağım. Bakalım hafta sonu ligine katılabilecek miyiz? Takım reytingi 72, çok düşük bir reytinge sahibim. Merak ediyorum, hani bu biraz da test amaçlı olacak. Hani hafta sonu liginden hani çok momentum var diyorlar ya, bakalım. Takımın yarısı da gümüş karttan oluşan takım ne derecede momentum maruz kalacak ya da momentum desteğine sahip olacak. Bilal Baş Açıkoğlu. Bunu hep yanlış okuyorum. Neyse, güzel okudum. Bu sefer okudum. Kimi sokayalım abi? Hadi kalecimizin yerine koyalım. Tamam, şu an kadrom bu. Görüyorsunuz. Hadi bakalım başlayalım. Nasıl, neler olacak çok merak ediyorum. Yani hep iyi kadrolarla katıldım hafta sonu ligine. O 4 çubuğu da bulduk. Gayet akıcı bir oyun olacak gibi. Hadi bakalım. Oo, rakibe bakın. Bale. Forvet'te kim var? Jovetic var. Solda Carrasco var. Of of of. Ve maça başladık. Tabii ki defansif olarak başlayacağım. Rakibin kadrosu inanılmaz güçlü geldi. Bale var la. Boru mu? Ya ben kendi kadromdan Bale'la doğru, yani Bale gibi bir oyuncuyla karşılaştığımı hatırlamıyorum. Emre Mor. Ama o da Emre Mor'la karşılaşmadı, buna eminim. Emre. Sağ kanatta büyük boşluk. Allah'ım, bomboş hangar gibi. Sinan Gümüş. Golazo. Müthiş bir gol. Sinan Gümüş de henüz maçın başında kalecisini açtı. Kek gibi kalecisini açtı. O tuzağa düşerim zannetti. Ben o tuzağa gol attım. Duyamıyorum. Sesin gelmiyor dostum. <laughs> Çok güzel gol Sinan Gümüş. Bir momentum testi olarak bu maçı göreceğiz. Bakalım 72 reytinglik kadromla neler yapacağım. O silver oyuncularımla. Enes Ünal süper top tuturuz. Maça fişek gibi başladık. Sinan Gümüş. Sinan Gümüş içeri girdi. Sinan arka tarafa 2-0 oldu. Dakika 6. Dakika 6 Sinan Gümüş içeri çevirdi. Kendi kalelerine attılar. Bu momentum mu? Bu ne? <laughs> Aha, çıkıyor mu? <laughs> Çıkıyor musun dayı? Aa, çıktı lan. Çıktı. Daha 6. dakikada 2 tane gol attım. Dayı çıldırdı, çıktı. <laughs> Tamam, şimdi çeyrek finaldeyiz. Bakalım ikinci maçımızda ne olacak? Ama çok güçlü rakip geldi ama 6 dakikada da 2 gol. İlginç bir test oldu. Yani yine 4 çubuğu bulduk. Güzel. Bu da çok sağlam geldi. Bu da sağlam geldi. Yani öyle yabana atılır bir kadro değil. Tabii az önceki Bale falan Carrasco'lu, hani şok oldum yani, çok güçlü bir kadro geldi ama geldiği gibi gittiler Atatürk'ün sözüyle. Bakalım bu ne yapacak? Buna karşı nasıl oynayacağız? Hakan Çalhanoğlu. Sinan Gümüş, gerçekten Sinan Gümüş'ün hayatında öyle bir golü yok.
Enes Ünal. Okay. Yine şiir gibi başladık galiba ha? Sinan Gümüş. Emre Mor. Emre. Aa Emre. Nasıl kaçar? Aa kaleci kurtarmış. Lan yemin ediyorum gol oldu zannettim. Bir daha 3. dakikada buna da saplıyorduk yani hançeri. Hançeri saplıyorduk. Kontrol edemedim. Orada tah hayvan gibi geldi. Aa Boyan. Boyan Kırkiç. Kırkiç orada. Orada savunmam yerinde. Enes Ünal. Enes. Emre Mor. Emre. Emre'nin önünde kaldı. Emre. Emre Mor. Aa dışarı vurdu. Onun dışında savunmamız taş gibi maşallah. Sinan Gümüş yine sağ kanadı. Rakibin defansına hançer gibi saplandı. Sağ kanattan Sinan Gümüş gidiyor. Sinan, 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 Sinan. Arka tarafa bıraksana. Abi siz ne yapıyorsunuz ya? Enes sen ne yapıyorsun canım benim? Ne yapıyorsun? Mario Gaspar. Emre Taşdemir yetişti orada. Cafu gibi oynuyor. Emre Mor. Vallahi sağlam geliyoruz. Sinan Gümüş. Sinan. Sinan Gümüş. Bu çocuk neyin nesi abi? Bu çocuk yemin ediyorum Messi. Şu attığı gole bakar mısınız? Şu atılan paslara bakar mısınız? Momentumun sesleri mi bunlar? Lütfen yorum kısmına yazın arkadaşlar. Sizce şu an U23 milli takımı kadrom momentumun etkisiyle mi bu kadar iyi oynuyor? Lütfen. Rakipler mi çok kötü? Ozan Tufan. Vallahi ikinci gol gelir mi? Neden olmasın? Sinan Gümüş yine kaçtı oradan. Sinan Gümüş. Sinan Gümüş. <gasps> Direkten döndü. Direkten döndü. Ulan Sinan Gümüş bu çocuk ne olmuş? <laughs> Abi şu an bir değişiklik yapacağım. Enes Ünal çok kötü oynuyor. Kubilay Kanatsız Kuş aldım. Sinan, Kubilay Kanatsız Kuş'tan Okay, Kubilay. O nasıl şut lan? O Sinan Gümüş. Sinan. <gasps> Sinan Gümüş! Oğlum sen kimsin? Sen ne oldu sana bu çalımlar, bu gollerde? Bakın kaleci kıpırdamadı bile. Yemin ediyorum manelerle ceza sahası içine o kadar güzel sokuluyorum. Böyle gol atamıyorum.
Sinan Gümüş çıldırmış olmalı. Emre Mor. Emre Mor topu kaybetmedi orada. Emre arka tarafa. Kubilay kanatsız kuş 3 oldu. Kubilay kanatsız kuş. Hafta sonu liginde ağlata ağlata gidiyoruz. Kubilay kanatsız kuş sonra. Oh, Sinan'a bakın. Sinan Gümüş'e bakın, çıldırdı bu çocuk. Sinan, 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 <laughs> Leno. Emre Taşdemir. Emre Mor. Emre Mor kaleciyle karşı karşıya. Emre 4 oldu. 4 oldu. <laughs> 4 oldu. <clears throat> İnanılmaz ya, gerçekten inanılmaz. Hadi be kardeşim, rage quit yap. Quit yap. Rage quit yap. <clears throat> Oo, rakip gole gidiyor. David Villa, Villa, Villa. <laughs> Oo, nereye çeviriyorsun? İlginç, çok ilginç. Yorum yapamıyorum yani. Çalhanoğlu arkada Sinan Gümüş'ü gördü. Sinan Gümüş. Takım şairane oynuyor ya şu an. Yani Türkiye tarihinde hiçbir milli takım bu kadar iyi futbol oynadığını düşünmüyorum. Ozan Tufan, Ozan, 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 Ozan. Hadi be, direkten döndü. Şimdi dur, şu Sinan Gümüş'ü bir çıkartalım. <clears throat> Alkışlattırmak lazım yani. Alkışlattırmak lazım. Kubilay kanatsız kuş sağda, Başaçıkoğlu Bilal. Beşledik. Vallahi beşledik. Bilal Başaçıkoğlu. <clears throat> Ve maç bitti. Maç bitti. Gerçekten inanılmaz bir futbol oynuyor takımım. Şimdi bir maç daha oynayacağım. Şu an yarı finale kadar yükseldi. Bir maç daha oynayacağım. Ve bakalım bu momentum mu ya da rakipler mi çok kötü bilmiyorum. Bu devam edecek mi böyle? Hadi bakalım yarı final maçında ne olacak? Yarı finaldeki rakibim de geldi. Wow, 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 wow. Anam neler geldi böyle. Forvet attı, orta saha. Gene hayallerdeki İtalya Ligi kadrosu geldi. Bakın bu maçta göreceğiz. Momentum mu yoksa rakipler mi çok zayıf?
Hakan. Orada ayağımızda gebelik, top bizde. Kubilay. Buffon. Buffon bırak gol olsun. Ay neler oldu bak, yine başladı. Rakip kalede saçmalıklar başladı. Hakan Çalhanoğlu korneri kullandı içeri. Vur kafayı. Bu adam akıllı oynuyor, onu söylemem lazım. Emre Mor kaçtı. Golazo! Emre Mor, yine golü bulduk. Yine golü bulduk. Üst direkten içeri düştü. Bakın çok saçma. Emre Mor süper kaçtı. Kubilay kanatsız kus. Kubilay kanatsız kus hayatının pasını attı. Eyvah. Oy. Higuain'e çarptı. Okay. Aa, direkten döndü. Lan direkten döndü. Emre. Ozan Tufan. Emre Mor'u bekledi. Emre Mor aldı. Emre Mor. Emre Mor. Emre Mor, Buffon. Allah'ım çok <laughs> tehlikeli geliyoruz. Gerçekten her hatamız çok büyük tehlike ama o da iyi oynuyor. Gerçekten iyi bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Zor bir maç olacak. Ama 2'yi atarsam Rage Quit gelebilir. İsyan bayrağı çekilebilir yani. Kubilay, Emre Mor, Hakan Çalhanoğlu, Hakan içeri. Abi inanamıyorum ya. Bunu nasıl atamıyorsun? Bomboşsun Okay. Allah'ım şiir. Şiir gibi Sinan. Sinan. Oy, Kostas Manolas geldi, kapattı orada. Sinan Gümüş hem Kostas Manolas hem de Alexandro tutuyor arkadaşlar. Tehlikenin farkında mısınız? Nainggolan, De Rossi. Ayvah. Kaçırmayın Higuain'i. Oo, bravo kale. Bravo kale. Momentum testinde maç devam ediyor. Şu ana kadar daha gol yemedik. İnşallah yemeyiz. Tamam, bitirim. İlk yarı bitti, yine rakibi ezdik. Gerçekten yani milyon dolarlık kadrolarıyla şu an karşıma çıkıp eziliyorlar. Bir tane topun direkten döndü. Okay bomboş durumda kafayı dışarı vurdu. Kubilay, Emre Mor. Solda boşluk. Emre Taşdemir. Yürü oğlum Emre. Yürü çocuğum. İçeri sarktı. Çalhanoğlu. Çalhanoğlu. İçeri abi. Çok güzel atak yaptık. Çok yani anlamadan ceza sahasının içine girdim. Vur kafayı. Eyvahlar olsun. İndir onu. İndir onu. Tamam, o bizde. O bizde. Vallahi kontra. Ozan Tufan lan kaçırdı. İlk pozisyonunda ayağına kaçırdı. Okay. Ulan be. Ulan be. Yine çok yaklaştım gole. İkincisi gol. İkinci gol kaçtı. Şu kadroya. Eyvah.
Vallahi yedik, yedik, yedik ya. Yedik ya, lanet olsun ya. Vallahi yedik. İlk golümüzü yedik. İlk golümüzü yedik. Higuain'e karşı böyle pozisyon verirseniz tabii ki golü yersiniz. İkinci golü atmam lazımdı. Atamadık. Yani gol yiyeceğimi tahmin ediyordum açıkçası. Penaltıdan. O free kick verdi. Hakan Çalhanoğlu. Hakan. Abi. Radja Nainggolan orada yedi bitirdi bizim adamı. Aha bir top kaybı. Ozan. Ozan. Emre Mor. Abi ya, abi ya, abi ya. Buffon'u geçemedik bu maç ya. Ne Buffon'muş ya. Korner kullanıldı. İçeri. Korner. Ver bir korner daha. La şerefsiz oyun. Lan Buffon ya. Neler kurtardı ya. Tamam hoca bitir ya. Uzayacaksa uzasın yani. Arkadaşlar gerçekten çok hak ettiğim bir maçtı. Maç uzadı. Maç uzadı. Şimdi bayağı bir değişiklik yapmam lazım. Tabii çok da hakkım yok. Bilal Başaçıkoğlu'nu alacağım. Sinan'ın yerine. Kubilay'ın yerine kim alsa, Emre Mor tutsam mı? Hakan Çalhanoğlu'nu tutacağım kesinlikle. Şu Ozan'ın yerine hadi şu Emre Mor'u çıkartıyorum. Emre Mor yorgun. Salih Uçan'ı da alayım. Okay Yokuşlu'nun yerine. İrfan Kahveci. İrfan. İrfan topu kurtardı. Pası. İrfan. <gasps> Kubilay kanatsız kuş. Yine yüre %100'lük bir gol kaçtı. Allah'ım. Allah'ım. Aa, takım yoruldu ya. İlk uzatma bitti. Takım çok yoruldu. Ya penaltılarda ben hiç başarılı değilim. O yüzden ikinci yarıyı böyle atak olarak oynayacağım. Ya Herro ya Mero. Yapacak bir şey yok. İrfan Kahveci. Ya yeter ya. Direkten döndü. Abi yine direkten döndü. Bu kaçıncı direk ya? İkinci direk ya. Ulan nasıl bir oyunsun lan? Ulan biz burada momentumu bize vermen lazım. Şerefsiz oyun. Kaçıncı gol kaçtı ya? Kubilay kanatsız kuş. Alexandro yedi. Kubilay çok yorgun ama gidiyor. Kubilay içlerinden geçti. Abi inanamıyorum yine direk. İnanamıyorum üçüncü direk. Ulan hani momentum bizeydi? Vay şerefsiz oyun. Vay şerefsiz oyun ya. Eyvahlar olsun. Oy. Gol zannettim. Yeminler ediyorum gol zannettim. Of. Yani bu maçın sonu ama asla böyle bitmemeliydi yani. Gerçekten.
Maç hani en azından penaltıya gitmeyi hak etti. Alırsın onu. Tamam. Vallahi şaka maka 3 direkle tamamladığım maç berabere bitti. Yenemedik. Penaltılarda da hiç iyi değilim biliyorsunuz beni. Hadi bakalım. Gol! Bilal Başaçıkoğlu. İlk golümüzü attık. Martial. Hadi Allah'ım. Hadi. Hadi. Bize yardımcı ol. Martial. Köşeye bıraktı. Salih Uçan. Salih Uçan attı 2-1. Haydi çocuklar. Haydi. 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 Abi bu nasıl penaltı atıyor? Mal mal ya. Ben de hep aynı köşeye atlıyorum. Uuu, çok güzel. Panenka. Panenka vurduk. Ivan Perisic. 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 Kurtardık. Kurtardık. İşte bu. Kubilay kanatsız kuş. Çok önemli bir penaltı. Kubilay. Kubilay Allah'ından bul. Kubilay Allah'ından Marek Hamsik. Hamsik. Oha, abandı. Çok pis abandı. Hakan Çalhanoğlu. Çalhanoğlu abi yapma ya. Yapma ya. Ulan Arife'yi gördük, bayramı göremeyeceğiz galiba. Nainggolan. Nainggolan çok önemli bir penaltı. Kurtardık. Kurtardık. Ozan. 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 Ya siktir git ya. Bu dördüncü direk ya. Böyle şerefsizlik var mı? EA Sports siktir git. Siktir git EA Sports. Kusura bakmayın küfür ediyorum ama. Kusura bakmayın küfür ediyorum ama EA Sports'un yaptığı çok büyük bir şerefsizlik. 4 kere top direkten <laughs> döndü. Ve maçı kaybettim. Yapacak hiçbir şey yok. Rakip şu an kendinden utanmalı. Neyse, konu sapmasın abi. EA Sports yine bize şerefsizliğini yapmış olabilir. Olsun. Önemli değil. Bu bir momentum testiydi. İlk iki maç gerçekten iyiydik. Üçüncü maç da çok iyiydik ama tam 4 kere, yani maçın içinde 3 kere, sonra bir de penaltıda direkten döndü top. Lütfen yorumunuzu yazın. Yani bu maçlarda momentum var mıydı? Yani reytingim çok düşüktü biliyorsunuz ama hani ilk iki maçta inanılmazdı ama üçüncü maçta gerçekten momentum hani benden gitti adeta. Lütfen yorumunuzu yapın. Bakalım momentum hangi taraftaydı, yoksa rakiplerim mi çok kötüydü? Momentumla alakası yok muydu? Bu bir momentum testiydi arkadaşlar. Ve siz de yorumunuzu belirtin. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Like butonuna basmayı unutmayın. Adamsınız.